Hiçbir şey görmüyorum şu anda. Abi nereye çekiyor, ne yapıyor hiç bilmiyorum yani. Böyle saçma bir şey de olamaz ya. Pek nereye çektiği de belli değil bu arada. Şöyle bir, bir de şöyle deneyeyim. Heh. İnşallah böyle yol falan gözüküyordur diye düşünüyorum yani. Ama bu, bu makine iyi bir makine değil ya. Ben bunu bir upgrade edeyim. <laughs> Ama keyifli bir şey ya. Ya ben zaten bu videoları çekiyordum bu arada da paylaşmıyordum yani. Acayip böyle keyif veren bir şey de. Test yapalım bir tane daha da şu makineyi kırmadan bakalım biz bu akşam <laughs> eve gidecek miyiz yani. Hani, e, şu anda çok az kaldı. Şunu böyle yere patlatmama yani.